Okuyorum. Millet iradesinin yanında vesayet zihniyetinin karşısındayız. Kendisini millet iradesinin üzerinde gören bir grup emekli amiral vesayet dönemlerine özlem duyan bir açıklama yayınladılar. Millete muhtıra verilen dönemlerde kalmış köhne bir zihniyetin hazırladığı bu açıklamayla silahlı kuvvetler dahil olmak üzere devletin kurumlarının milletin hizmeti önünde olmasından duyulan rahatsızlık açık edildi. Milletin inancından, iradesinden, medeniyet değerlerinden kopmuş, millete yabancılaşmış bir zihniyetin taşıyıcısı olan bu asker emeklilerinin aktif görevde oldukları dönemde neye hizmet ettikleri herkesçe bilinmektedir. Deniz Kuvvetleri emeklisi sıfatıyla yayınladıkları bildiri içerik itibariyle göstermiştir ki bunlar olsa olsa amiral etkisidir. Eski düzenin kafasını konuşturan bu 103 vesayet mankurttur. Kanal İstanbul ve Montreux Anlaşması'na dair cümleler üzerinden fikir beyanı adı altında çeşitli iletişim kanallarından gece yarısı dekare ettikleri muhtıra çağrışımlı bu açıklamayla siyasete ve millete ve millet iradesine müdahale etme niyetlerini açık bir şekilde beyan etmişlerdir. Kimi çevrelerin içeriğindeki darbe hevesini örtmeye kalkıştığı bu açıklama her ne kadar darbeci kafanın sefaletini gösterse de görmezden gelinebilecek bir durum değildir. Bu milletin bırakın açıktan darbe çağrısına, iradesine yönelik hiçbir vesayet imasına daha dahil tahammülü yoktur. Bu nedenle emekli olsalar da siyasete müdahale etme hastalığı nüksedenlere milletimiz sessiz kalması düşünülemez. Milletimiz açıklamayı yapanlar ve yazanlar kadar yazdıranların, yayanların da farkındadır.
15 Temmuz kursaklarında kalan heveslerini FETÖ ayarlı açıklamanın satır aralarına gizlenmiş bir şekilde görülüyor. Kirli niyetlerini buradan not ediyoruz. 15 Temmuz gecesi bütün vahşetiyle uygulanan ihanet planlarının milletimizin çelik göğsüne çarparak nasıl suya düştüğünü hatırlatıyor. Bu açıklamayla aşikar edilen kirli niyetlerin ve aynı şekilde milletin maşeri vicdanında mahkum edilerek tarihin kirli sepetine gönderileceğini ilan ediyoruz. Amiral eskilerinin bu açıklaması Silahlı Kuvvetler bünyesinde vesayetçi ayıklama, hainleri temizleme politikasının doğruluğunu teyit etmiştir. Vesayet virüsünden kurtulmamış, ihanet zehrini damarlarında atamamış bir kısım askerin sözde beka endişesi kisvesiyle siyasete müdahale etme cüretleri milletin gözünde ihanetin, akılsızlığın ve ahlaksızlığın en ciddi göstergesidir. Halbuki ülkenin bekasını, milletin egemenliğini tehlikeye sokan şey 10 yılda bir yapılan darbe girişimleridir. Bu darbelerle milletin kaynaklarının nasıl sömürüldüğü, ülkemizin dış mihrakların operasyon sahasına haline geldiği milletimizce bilinmektedir. Unutulmamalıdır ki 15 Temmuz gecesi darbeyi önleyen, darbecilere meydanı dar eden millet, Türkiye'de tarihinden vesayet izlerini, muhtıra ve darbe fikrini söküp atmıştır. Bütün darbe heveslileri, vesayet sevdalılar bilmelidirler ki 250 şehidimizin kanıyla 15 Temmuz gecesi darbecilere karşı yazılan manifesto bu ülke için sadece bir milat değil, kanla imzalanmış bir ahittir. Bizler darbenin kendisi bir yana, imasına dahi tahammülümüzün olmadığını, şehitler verdiğimiz ahdimizin arkasında, millet iradesinin yanında, darbelerin ve ihanetin karşısında durmaya devam edeceğiz. Ve Osmaniye Sivil Toplum Kuruluşları Platformu olarak buradan bunu herkese ilan ediyoruz. Türkiye artık darbecilerden hesap sorulan bir ülkedir. Ankara Cumhuriyet Savcılığı'nın 103 amiral eskisiyle ve açıklamalar hakkında soruşturma başlatmış olmasını yerinde buluyoruz.
Bunlarla birlikte faillerini, iştirakçilerini ve azmettiricilerini ortaya çıkaracak hukuki bir sürecin işletilmesine inanıyoruz. Biz Memur Sen olarak ve sivil toplum kuruluşları olarak 81 ilde milletin iradesine karşı bir müdahale hevesi olarak gördüğümüz bu açıklama ve bu açıklamaya imza atanlar hakkında biraz sonra Osmaniye Adliyesi'ne gidip birkaç sivil toplum kuruluşu başkanıyla da birlikte suç duyurusunda bulunacağız. Hazırladığımız dilekçeyi savcılığa teslim edeceğiz ve millet olarak irademize uzanan elin ve arkasındakilerin ortaya çıkarılmasını, yargılanmasını, cezalandırılmasını isteyeceğiz. Buradan vesayet sevdelerini hadleri bildirilmeli. Darbe hevesleri yargı önünde mutlaka ve mutlaka hesap vermeli. Öte yandan bu bildiriye imza atan siyasete müdahale aracı olarak kullandıkları rütbeleri elinden alınmalı. O rütbeler üzerinden elde ettikleri kazanç ve imtiyazlara son verilmelidir. Ben bu duygu ve